Evet, Dünya Kazan Biz Kepçe'nin yeni videosuna hoş geldiniz. Noel geliyor ve biz bu Noel'de yine bahçemizi bu yaramazlarla beraber süsleyeceğiz. Hazır mıyız?
Hazırız.
Ya! <laughs> Hadi bakalım.
Ya.
Evet, hava çok çok kötü, rüzgarlı. Ee, bahçeyi yer bitirmem biraz zor olacak galiba. Çünkü yapamıyorum. Özellikle oraya bir çatı yapmam gerekiyor benim şu alana. Fakat rüzgardan dolayı çatıyı da yapamıyorum. Oraya şişme bir tane e, figür gelecek. Dekorasyon malzemesi gelecek. Oldu. Resmen uçuyorum ya. Evet, bahçenin şu anki şekli bu. Bakın e, ben burası temizledim. Şimdi yavaş yavaş buralara böyle e, dekorasyon malzememizi koyacağız. Şu alan da şöyle daha e, şu anda bomboş. Evet. Şu alanı da süsleyeceğiz. Biraz ben hafiften başladım süslemeye. Ama daha tam olarak e, bitiremedim. Çünkü bayağı epey e, zahmetli ve zor bir iş aslında. <laughs> Evet, e, bahçemizi süslemeye başladık. İki gün çok kötü yağmur yağdı. E, o yüzden e, biraz erteledik. Bugün tekrar e, başlıyoruz. Hadi bakalım annesi. Bu sene güzel bir şey yapalım ya. Evet, e, süslemeye devam ediyoruz. Bunlar bizim e, bahçenin e, dışı, girişi. Buraya bu şekilde Mutlu Noeller yazıyor İngilizce. Değil mi? Almanca var mı burada? Almanca bulamadık ya. Neden Almanca bulamadık? Bunları buraya asacağız. Evet, bahçe süslememiz devam ediyor ama çok yavaş <laughs> devam ediyor. Havalar soğudu, yağmur da yağdı, kar da yağdı, dolu da yağdı burada. O yüzden e, çok fazla ilerleyemedim. Ama e, büyük ihtimalle yarın biter gibi geliyor. Şimdi kendim sıcak bir çay yaptım. Çalışamıyorsunuz dışarıda. Soğuk. Ellerim donuyor. Bakın şöyle bir e, biraz göstereyim size. Tam bitmedi. Malzemeleri dağıttım. E, onu şimdi yerleştireceğim. Galiba yarın da büyük ihtimalle hepsi biter diye düşünüyorum. Evet, burası bizim Noel bahçemiz. Ve bu pazar günü de e, bu bahçede bir e, Noel partisi yapacağız. Bütün köy davetli. Yani gelmek isteyenler geliyor. Devamı gelenler de var. <laughs> Devam müdavimlerimiz de mevcut. Ve çocuklar da geliyor daha sonra. O buradaki kreşlerden çocuklar gelecek e, bahçemize. Değişik günlerde. Onlara böyle çikolata falan vereceğiz. Onları mutlu etmek amacıyla böyle güzel bir bahçe dekorasyonu yapıyoruz. Evet, çalışmaya devam.
Evet, herkese iyi akşamlar, merhabalar. Ne yaptık? Ee, bizim e, Noel bahçemiz bitti en sonunda, başarabildik. Ee, hava kötü gitti, çok kar yağdı. Bugün çok kötü soğuk var. Şimdi bahçemizin e, akşam e, nasıl gö- e, göründüğünü size göstermek istiyorum. Hemen kamerayı... E, evet, buradan başlayalım. Bu bizim evin arkasına giden e, alan ve orada da bir tane e, balkon süslemesi var ama Weihnachtsmann kar altında kalmış, yazık. <laughs> Bu yine e, eski bir çam ağacından yaptığım bir e, Noel ağacı süslemesi. Burada iki tane böyle şişme figürümüz var bizim. Kurabiye adam ve Weihnachts, e, Noel Baba var. Noel Baba böyle bacanın içerisine giriyor çıkıyor, giriyor çıkıyor, giriyor çıkıyor, saklanıyor. <laughs> Şöyle güzel yine elma ağacımızı süsledik. Kar yağdığında tabii bu elma ağacı daha güzel gözüküyor. Görüntü muhteşem. Hemen şöyle sol taraftan devam edelim. Burası bizim kapı, evin girişi. Evet, evin girişi de bu şekilde. Işıl ışıl. Orada bir tane Grinch var. İçeri girmeye çalışıyor. Gelelim şu bölgeye gelelim. Hemen burada bir tane fındık kıran e, figürü var. Bir kardan adam var ve bir tane de e, penguenimiz var. <laughs> Yine burada Noel babamız var bir tane. Orada küçük bir tane geyik var. Geyik yavrusu ama kar altına kalmış. Şöyle yıldızlı bir ağacımız daha var burada. Oo, çok romantik bir hava atmosfer oluşmuş ya. <laughs> Yine burada Noel, e, Noel Baba figürleri, kardan adam figürleri. Evet, şöyle bir görüntü. Evet, burada büyük bir e, Noel Babamız var. Şu alanda yine başka bir yol daha var. Evin arka tarafına giden e, yolumuz burası. Buraya bir tane e, geyik de arabasını koydum ve bu şekilde ışıklandırma yaptım buraya. Aşk yolu gibi. <laughs> Hemen tekrar diğer tarafa gidelim. Evet, şuradan başlayalım tekrar. Evet. Yine o güzel ağaç. Tepede yine yıldızımız var. Toplamda bir, iki, üç, dört, beş tane yıldızımız var. Yanıp yanıp sönüyor onlar. Burada sincaplar var. Kar var. Fazla ilerleyemiyorum. Şu alanda kuşlar var. Şurada penguenler mevcut.
Yine yerde bir tane e, geyik de yanında bir tane Noel Babamız var. Şurada bir Noel Baba daha var. Şurada bir Noel Baba kar altına kalmış. Şurada bir flamingo kuşu var. Hemen şu alana gelelim. Yukarıda bir yıldızla e, geyik ve arabası var. Noel Baba geyiği. Burada e, bahçe cüceleri var. Beş tane. Şu ileride bir tane daha pe-, e, kardan adam var. E, yine Noel Babalarımız burada da mevcut. Evet, şu alanda da komik mi komik bir e, <laughs> şişme e, şeyimiz var. Deko-, de-, dekorasyon malzememiz var. Bir tane kutup ayısıyla e, ne var? İki tane penguen var. Üstüne binmişler. <laughs> Çok şirin gözüküyor bunlar. Aa, şu ağaca ben hastayım. Evet, böyle yakından çekeyim. Geriye doğru gideyim. Evet. Bizim Noel e, bahçemiz bu şekilde. Evet, gördüğünüz gibi her yer ışıl ışıl. E, burası e, hem çocukların <laughs> hem yaşlıların, yani yediden yetmişin herkesin ilgisini çekiyor. İnsanlar buraya geliyor, fotoğraf çekiliyorlar, video çekiliyorlar. E, ne bileyim, e, hoşlarına gidiyorlar ya. E, onların da böyle, e, bu şekilde hoşlarına gitmesi de bizim hoşumuza gidiyor. Her şeyden ziyade benim de üç tane çocuğum var, iki tanesi ufak ama e, onların çok fazla hoşuna gidiyor. E, o yüzden böyle herkesi mutlu eden bir olaya da e, imza atmak bizi mutlu ediyor. <laughs> Evet, e, Almanya'da yaşadığım köydeki e, Noel bahçemiz bu şekilde. Eğer videolarımızı beğeniyorsanız e, yorum atabilir, e, like e, atabilirsiniz, yorum yazabilirsiniz. Ha, bir de eğer şey yaparsanız, e, abone olursanız biz çok mutlu oluyoruz. Evet, kendinize çok çok iyi bakın. Bu muhteşem e, bahçeden herkese iyi akşamlar.